Ya T doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, üç tane dokuz, üç tane dokuz T O. T O. Ya kaç, ne istiyorsun? Ne yap? Abi millet bizi millet yoruyor, millet, millet.
Evet.
Millet, millet var ya, öyle edepsiz insanlar geliyor ki hiç akıllara zor. Gidiyorsun üç sefer buyurun beyefendi sesini etmiyor, arabadan inmiyor, camı indirmiyor, ne istediğini söylemiyor.
Umurunda değil.
Hiç. Sen köle çalışıyorsun ya, sen kölesin. Anladın mı? Sen kölesin, sen çalışıyorsun ya. Hizmet ediyorsun ya ona. O, o seni ele, yani insan olarak bakmıyor. Bir köle, kedi, yani fare. Kediye ne koy? Fare, lağım fare. Böyle bu gözle bakıyorsun. Hani bizim yani insanlar artık şeyinden çıkmış. İnsanlıktan çıkmışlar. Yani hayvan yani denkleştiremiyor hayvanla. Hayvanı kıyamıyorsun. Hele namussuzlar çok kusura bakma, özür dilerim. Hele hayvan. Ya dört sefer bir insana beyefendi hoş geldin buyur ne, ne kadar diye sen ses etmez misin? Cevap vermez misin ya? Al babacığım hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Şimdi durursam düşeceğim ha.
Sıkıntı yok abi. Ekran şifresi emni zane.
Tamam.
Teguari. Şu erde diti derev tüneyi. Hoş mu cama öde düşme mu cama öde düşme.
Tamam abi.
Tamam abi. Çay av şirket mi?
Nazarım ya, acelem yok.
Nuka sere koy derxet ticaret.
Hadi görüşürüz abi. Sağ ol.
Şu hadi.
Bak rüzgardan dolayı bağaç kısmı açılmış. Yuh anasını satayım. Köprüde rüzgardan dolayı orası açılmış. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Honda motosiklet günlerine gidiyorum. Şu an Honda Motosiklet Gelişim Merkezi'ne gidiyorum. Orada test motosikletleri gelmiş. Sağ olsun Honda Konuşuk vasıtasıyla davetiyemizi de aldık. Şu an oraya gidiyorum. Adreste ufak bir karışıklık oldu. İlk davetiye verdiklerinde abi Güven Otoparkı dediler de sonra güvenli sürüş merkezi olduğu ortaya çıktı. Bir adres karışıklığı yaşadık. Allah Allah.
Hmm, geldik. Honda Motosiklet Günleri iki bin yirmi iki. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Davetiye mi göstereyim? Var var davet. Böyle miydi? Peşine mi gideyim?
Efendim?
Peşine mi durayım?
Aynen. Hemen şunun yerine paralel bir şekilde bırakın. İleride disk var. Oradan tekrar başlayabilirsin.
Tamam. Davetiyemizi de çıkartalım. Davetiyemiz bu şekilde arkadaşlar. Bakalım nasıl motosikletler gelmiş. Gerçi iki bin yirmi ikide bitti bitecek, altıncı ayındayız. Abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoşluk.
Ee, şanzımanı biliyorsunuz. Bir aşağı iki, üç, dört, beş, altı yukarı.
Evet.
Ee, bununla beraber değişen temel özellikle frenlerini kontrol edebilirsiniz, süspansiyonunu kontrol edebilirsiniz. Ee, şimdi Soner Hoca sizlere bahsedecek sorunlarıyla ilgili nerede hızlanmanız gerektiğini. Soner Hocam, anlatacağınız şey var mı? Tamamdır. Ee, devam edebiliriz. Yol zaten götürecek sizleri.
Tamam değil mi abi?
Tamam tamam hazırsan devam et.
Evet, şimdi çıkabiliriz. Debriyajı sıkalım.
İkinci viteste çok rahat dönersin. İstiyorsan bence ikile dene.
Tamam.
Ama tercih birle de deneyelim.
Çok kısa bekletelim. Beyefendi ikinciye geçsin.
Bekle o geçsin. Biraz ilerlesin.
Sen az önce bir şey dedin de iki tur mu atıyorsun? Ne, kaç tur atıyorsun dedin?
E, iki tur yapıyoruz.
Tamam.
Vizörü kapatıyoruz.
Tamam. Bu C B'nin oturuşu acayip bir oturuşu var baba. Çok öne doğru geliyorsun. Ayakların da yere yetişmiyor. Dönüşlerde falan o, o acayip zorluyor bu. Yatmıyor da. Ya da ben mi alışık değilim? Hep P C X'ten alışmış olabilir miyim?
Ee, ben size söylemiştim ya. Sağ, sol, sağ, sol, sol yapın. Siz dümdüz devam ettiniz.
Ha buradan mı?
Evet bak.
Ee, yakalayamadım. <laughs>
Yatık konular var ya, diyor ki sağdan gir diyor. Sonra sol. Sağ, sol diye devam ediyor.
Hmm. Yani bu yatık yerler o okları gösteriyor, öyle mi anladım?
Diyor ki bu taraftan gir. Orası kapalı diyor. Yatık yerler kapalı.
Tamam.
Oradan geçmeyeceksin.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım.
<laughs>
Devam.
Sesi falan çok hoş. Ama kolların falan kendini çok önde hissediyorsun. Trafikte yorar mı yormaz mı? Tamam mı, devam mı abi? <laughs>
Sıra Forza'da sanırım. Forza'yı da test edeceksiniz.
İzniniz olursa.
Tabii buyurun. Camı istediğiniz kademede bırakabilirsiniz.
Tamam.
Ee, yine slalomlara aynı şekilde devam edebilirsiniz.
Aynı şekilde.
Vizörümüzü kapatıp devam edelim. Vizörümüzü açmayalım.
Tamam, teşekkür ediyorum. Abi bu ya, işte bu be. Diğeri da gemi gibi mübarek. İşte bu. Forza baba C B iki yüz elli. Ya kullanıcıları yanlış anlamasın da. Boş be baba. Yatıyor mu yatıyor. Gidiyor mu? Gidiyor mu gidiyor. Yatıyor mu yatıyor. Bak bak bak. Onda bu hareketi biraz zor yaparsın alışana kadar.
Frenler lokum gibi be. En güzeli Forza. P C X Forza. Böyle kademe kademe gidiyor. Bu C B iki yüz elli R. Neyse dur şunlara konuşuruz. Ben şimdi biraz bir gaz açayım. Maşallah. Devam dedi, eyvallah. İki turdan tolerans gösterdi. Bak bunun camına bakın arkadaşlar. Dur şurada göstereyim size. Araba camı gibi bak, yükseliyor. Hop alçalıyor. Rahat, istersen rüzgar vursun yüzüne, istersen rüzgar vurmasın yüzüne. Açıp kapatabiliyorsun. Forza daha iyi ya. C B çıplak motor. Racingler için. Eyvallah, bir tur daha döndü ya. Oh, anladı benim bundan keyif aldığımı valla. Vallahi anladı benim bundan keyif aldığımı. Bir tur daha. Normalde iki tur attırıyorlar, bak dört beş tur attık. Oh oh. Oo ne güzel yatıyor ya.
Biz alırız, sıkıntı yok. Yana.
Tamam.
Arkada. Ee, kayıt açtığınız yerde arkadaşlarımız form olacak. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.